Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Valla ben de iyiyim. Kış hazırlıklarımız bitmedi. Bunu yapmadan ben kışa girmem. Çok sevdiğim bir patlıcan yemeği çeşididir. Konserve kavanozlarına birkaç tane olsun yaparım. Canım istediği zaman pişirmek için. Bunlar şimdi benim kendi bahçemden gelen patlıcanlar. Küçük küçükken topluyorum ben, içi çekirdeklenmesin diye. Ondan sonra 2 kilo kadar falan bir patlıcanım var. Hemen 3 tane şişe olacak küçük şişeyle düdüklü tencerede hemen onu 15 dakika kaynatacağım. Kış için saklayacağız. Hatta bak bu bile küçük olduğu halde çekirdeklenmiş. Şimdi patlıcanlarımı güzelce soydum. Gördüğünüz gibi küp küp yemeklik doğruyorum. Çiğden kavanozlara koyacağız. Kışa saklamak için. Evet, lezzetli, sevdiğimiz, herkesin sevdiği hafif, yağsız, kızartmadan güzel bir yemek yapılacak. Zaten patlıcan yemekleri videolarımız var. Ama bunun da çekmek istedim, sizinle paylaşmak istedim. Hepsini doğrayayım. Suyun içine. Kararmasın diye suya doğruyorum. Ben pek tahta kullanamıyorum. Hep elimle doğruyorum arkadaşlar. Tahminime göre 3 tane şişe olur. 3 tane şişe de bir düdüklü tencereye tam geliyor. Şunu da doğrayalım. Evet, şöyle hemen suyun içinde hiç süzdürmeme gerek yok. Şöyle bir kabın içine hepsini de alacağım patlıcanlarımı. Evde fazla kalan patlıcanlardan bile hemen bir şişe bile olsa atmayın. Hemen yapıp bir şişeye koyun. 10-15 dakika zaten düdüklüde kaynaması. Hemen şöyle bir soğan doğrayıcıyla bir doğrayıcı dolusu domatesim var. Onu koydum içine. Sivri biberimi de koydum. Patlıcana sarımsak çok güzel yakışıyor arkadaşlar ama ben sarımsağı şimdiden koymak istemiyorum. İçinde fazla kokusu yayılmasın. Yerken pişirirken doğrarız soğanını, sarımsağını da. Tuzla bir kaşık da şekerim var. Şimdi şöyle güzelce bunu karıştırayım. Hiç su koymayacağım içine. Kendi sebzenin suyu, domatesin suyu yeterli.
Evet, kışın hiç çok pahalı, yanına yaklaşılmıyor. Patlıcanı canınız çeker, belki birkaç tane yapmanızı tavsiye ederim. Hemen bir yemek pişirmeniz kolaylaşır. Evet. Ben bir tanesini büyük kavanoza koyacağım. Kiloluk kavanoza. Belki bir misafir geldiği zaman yaparım. Yanıma birisi olduğu zaman. Kimse yokken de küçüklerine yetiyor. Hepsini de şöyle karıştırdıklarımı kavanozun içine, çok da bastırmayın, ezilmesin. Şu şekilde kavanozlarımı güzelce dolduracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane büyük, 3 tane küçük kavanozum oldu. Şimdi domatesin suyu kaldı kabımda. Onları hepsinin üzerine az az paylaştıracağım. Düdüklü tencerenin içinde kaynadıktan sonra 15 dakika düdüklü kaynamaya başlayınca normal kapağını kapatın, yemek yapar gibi düdüklünün içine su koyacaksınız tencerenin. Şu şekilde ağzını kapatıyorum. Düdüklü tenceremi de şöyle yanıma alayım. Bunu düdüklü tenceremin içine yerleştireceğim. Hepsini de yerleştireceğim. Su koyacağım. Ondan sonra 15 dakika kaynadığı zaman konservelerimiz hazır. Sade kapağı tutması önemli. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.